Herkese merhaba. Eskişehir Otokoç Fiat Şubesi'nden ben Batuhan. Bugün sizlere yeni Doblo Premio aracımızı tanıtacağız. Aracımız bir beş dizel motor, yüz otuz beygire sahiptir. üç yüz Newton metre tork üretmektedir. altı ileri manuel şanzımana sahip olan aracımız elli üç litre yakıt deposuna sahiptir. yüz kilometrede altı litre ortalama yakıt tüketmektedir. Aracımızın dış kısmına baktığımızda yenilenen ön tampon tasarımı, halojen gündüz ve eko led farlar, ön sis farları, altı inç alaşımlı jantlar, piyano bilek yan koruma çıtası, ayna kapakları ve tavan çıtası, kendiliğinden katlanan elektrikli, ısıtmalı yan aynalar, çift taraflı sürgülü kapılar, karartılmış arka camlar ile bir bütünlük sağlamakta. Bagaj açma düğmemizin yanındaki düğmeye bastığımız zaman Megiş camı açabilir ve buraya çok rahat bir şekilde yükleme yapabiliriz. Burayı kapattığımız zaman bagajımızı açıp yedi yüz yetmiş beş litrelik bagaj hacmine kavuşabiliriz. Direksiyondan multimedya kontrol düğmeleri, dijital gösterge paneli, hız sabitleme ve sınırlandırma, yağmur ve karanlık sensörü, on inç dokunmatik ekranlı radyo, çift taraflı iklimlendirme, elektrikli park freni ve birden çok saklama alanı ile bize konforlu bir sürüş imkanı sağlıyor. Araçlarımızı yakından görmek, yıl sonu özel kampanyalarımız hakkında bilgi almak için Otokoç Fiat showroomlarına gelebilir, bizleri sosyal medya hesaplarımızdan takip edebilirsiniz. İyi günler dilerim.